Güzel bir dolapçı indirdik şöyle. Uzun uğraş sonrası indirdik. Şöyle bayağı bir dur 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 üstüme gelme gelme bir saniye. Şöyle dur bebeğim. Şöyle yem. Şöyle yem alayım. Bunu şöyle yapalım. Şu kümese doğru sokmaya çalışalım. Yapma. Tek kaldı. Şöyle çok da güzel dönüyor. Efsane bir dönüşü var. Yarım saat önce geldi. Ayaklarını koyamadı. Gezdi dolaştı komple cebeci. Yani bakalım şöyle kümese doğru bir götürelim. Kümese doğru hadi. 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 Evet, yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Hadi güzelim. Hadi. Bu tarafa hadi. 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 Evet. Çok güzel. Hadi. Evet. Hadi. Biraz. Evet hadi. Heh. Şöyle yavaş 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 yavaş. Yavaş yavaş. Evet. Baba yapıştırır. Hiç affetmez. Gel bakayım buraya. Beyler mükemmel dönüyor. Biraz uğraştırdı beni ama şurada da bir tane mavi var. Bugün kaçak çok. Bu iki etti. Efsane dönüyor. İnşallah bakalım. Devamı gelecek inşallah. Güzel. Hadi bakalım. Bir tane gördünüz zaten, yakaladım attım. Ama tekrar indi. Gargaydı. Şuradaki Mardin'de şöyle yapalım. Şurada açlıktan ölüyor. Ama büyük bir ihtimal çok oynuyor. Çünkü ben indiğini görmedim.
Oyunsuz olsaydı elli kere kalkar ya gider ya gelirdi. Biz onu bekliyoruz. Beklerken de başka kuşlar denk gelirse de yakalarız. Aha martı. Şşş, sakin ol. Sakin ol. İnşallah o mavi de gelirse onun da videosunu çekeceğim. Şimdiden herkese çok teşekkürler. Like atmayı, beğeni atmayı unutmayın. Mümkünse de yorum alalım. Şimdilik çok teşekkürler.